İslam geleneğinde Peygamber Efendimiz'den Aleyhisselatü Vesselam'dan Hazreti Ali Efendimiz'e radıyallahu anh'a geçen ve ilim olarak konuşulan, ilim bahçesi benim, kapısı Ali radıyallahu anh diye Peygamber Efendimiz'in gösterdiği ve işaret ettiği ilmin özünde yine havas ilmi var. Ve 6. 7. yüzyıldan sonra İslami olguların oturmasıyla birlikte İslam astrolojisiyle beraber havas ilminde de ilerleme ve kullanım sahasında genişleme görüyoruz.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
11. yüzyıla gelindiğinde Muhittin Arabi ve Abdülkadir Geylani geleneğiyle birlikte de sistem oturmaya başlıyor. Sonraki dönemde Avrupa bizden bu bilgileri alarak bu bilgiler üzerine inşa ettiği yeni sistemle yeni astroloji, Avrupa astrolojisine girmeye başlıyor. Havasın sadece yıldızname ile ilgili bölümünü kullanarak. Ondan sonraki dönemde de bizde 16. 17. yüzyıla kadar havasın hakikaten özellikle Selçuklu ve Osmanlı döneminde Enderun'da dahi kullanıldığı, eğitimlerinin verildiği, Selahattin camilerinde ilmi ledün eğitimiyle birlikte Havas dairesinde de yine genişleme olduğu ve ilerlediğini görmekteyiz. Şimdi <clears throat> günümüze gelmek istiyorum. Günümüzde maalesef bütün İslam toplumlarında özellikle Fas, Cezayir, Mısır bölgesi olmak üzere diğer coğrafyada da, yani Afrika'nın ortalarına kadar inen alanda çok fazla kirlenmiş durumda. Pagan adetleriyle, büyücülük, sihircilikle karıştırılmış durumda yaşanan büyük bir kirlilik var. Bizde de aynı şeyin yansımaları var. Medyumluk adı altında, merdiven altı hocalık, muskacılık adı altında pek çok maalesef yanlış işlemler uygulanmakta. Ve havas adı altıyla yapılmakta ve havas ilminin de adı kirletilmekte. Havas ilmi kendi başına bir ilim ve tamamen temeli tamamen Kur'an-ı Kerim'e ve Esma-il Hüsnalara bağlı olarak ilerleyen rahmani bir ilim.
Ve maalesef güncelleme ile ilgili sıkıntılar yaşanan bir ilim ve üzerindeki bu pagan örtülerinin kaldırılması gereken ve kendi başına tekrar atalarımızın kullandığı ve tatbik ettiği şekilde ilerlemesi gereken bir ilim dalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Celcelitüye duasını Cebrail Aleyhisselam'dan alıyor. Ondan sonra Hazreti Ali'ye hediye ediyor ve Hazreti Ali radıyallahu anh bunu yazıyor 122 bent olarak ve pek çok sistem, havas sisteminde kullandığımız pek çok sistemin kökü bu Celcelitiye duasının içerisinde sırrı olarak veriliyor. Bu sırra tarih boyunca ulaşanlar, bunları açanlar var, açamayanlar var. Açamayanlar da Celcelitiye duasını Kur'an-ı Kerim'le birlikte ele alarak Celcelitiye duasındaki açılımları eğer anlayabildiyse, mesela hurufu mukattalarla ilgili çok büyük açılımlar var. Bunu Kur'an'la birlikte tatbik ederek yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de bulunan surelerin ne şekilde hangi amaçlar için tatbik edildiğinin açıklaması bulunan bir duadır Celcelitiye duası ve bunları tatbik ederek ilerliyorlar. Hiç yapamayan Celcelitiye duasını okuyarak ilerliyor. Nasıl bugün hiç yapamayan Kur'an-ı Kerim'i sadece okuyarak manasını anlamaya çalışarak ilerliyorsa onlar da bir dönem boyunca bu Celcelitiye duası ile ilgili çalışmalar yapıyorlar. İleri seviyede çalışma yapanlar da sırlı olarak verilen bilgilerin iz düşümlerini, yani vefklerin sistemlerini çözmeye muvafık oluyorlar. Başarılı oluyorlar bu konuda. Doğru zamanda, doğru yerde olup, doğru zamanda doğru duayı, doğru sözlerle, doğru yazılarla yazmak, doğru sözlerle söylemek maksadıyla bizim sürekli Allahu Teala'nın ipini tutarak, Rabbimizden gelene sarılarak yürüyebileceğimiz de bir düstur aynı zamanda. Çünkü aynı zamanda da bir yaşam biçimi havas. Çünkü temeli tamamen doğru olan kavramlar üzerine inşa edilmiş ve İslam ritüelinin tam olarak uygulandığı. Burada da İslam ritüelinin de altını çizmek istiyorum. Peygamber Efendimizin tatbik ettiği, tam olarak tatbik ettiği ve gösterdiği, sonraki dönemde üzerine yapılan ekim dikimlerden ari olarak tamamen saf ve tertemiz olarak Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerle birlikte bizlere gösterdiği İslam ritüeli ile sırat-ı müstakim olarak yaşayıp havas ilminden de aldığımız destekle birlikte ve bu ilimin bize vermiş olduğu hem kuvvet hem cesaretle birlikte bu yolu yürümemiz gerekiyor arkadaşlar. İlimde pek çok detaylar var, pek çok unsurlar var ve pek çok avantajlar var. Avantajları Günlük hayatımızda hangi olguyu, hangi ameli ne zaman yapacağımızı tam olarak bilmekle başlayan, bizim yani o zamanlamayla ilgili, timingle ilgili bize pek çok sır veren ve kolaylık veren bir yapı ve hayatla ilgili mukayeseleri yapabilmek üzere istihare dediğimiz bizim ilahi yoldan yapabilmemiz üzerine sorularımıza cevap bulabilmek üzere ve hakiki soruları sorabilmek üzere de ufkumuzu ve kodumuzu da açan da bir ilim dalı. Ve bilimsel ögelerin ortaya çıkartılabilmesi için, yani icatlar yapabilmek için, büyük yeniliklere imza atabilmek için yine ilahi yoldan pek çok pratik bilgilere ulaşabileceğimiz yine bir ilim dalı. Bu sebeple ve sıkı sıkı sarılarak günlük hayatımıza indirgememiz gereken yine bir ilim dalından bahsediyoruz. Kocaman harflerle yazıyorum. Bunun adı havas ilmi. Temeli tamamen Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a bırakmış olduğu o kapıdan geçmek üzere bizim tatbik ederek onlardan gelen mirası günümüze yansıtmak üzere elimizde olan bir ilim, doğru kaynaklarla, efendime söyleyeyim doğru niyetle ve yeniden temiz kalple ve kalbi imanla başlamak durumunda olduğumuz bir ilimden bahsetmeye çalıştık kardeşler. Burada bizler bu işle ilgili neler yapmaya çalışıyoruz? Yapmış olduğumuz tatbikatları aktarmaya çalışıyoruz, uygulamalar yapmaya çalışıyoruz ama en başında ve merkezinde bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bu sebeple işte kurslar organize etmeye çalışıyoruz. Bazı seçimler yapıyoruz. Bu seçimler neticesinde arkadaşlara durumu anlatıyoruz. Şu, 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 efendime söyleyeyim meziyetlere sahip olmak, şu, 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 şu kötü alışkanlıklardan uzak kalmak, şu, şu, şu şekilde yaşıyor olmak gibi anlattıktan sonra bir ortak seçimle beraber efendime söyleyeyim bir öğrenci portföyü oluşturarak acizane Öğreten, öğrenen şeklinde hep beraber bu çalışmaları yaparken hep beraber öğreniyoruz aslında. Bunlarla ilgili dersler vermeye ve uygulama alanını da genişletmeye çalışıyoruz. Havas ilmi ardından enerji aktarımı ile ilgili, şifacılıkla ilgili pek çok bize kapılar açan bir ilim dalı ama temelinde havas olduktan sonra hem enerji çalışmaları, şifacılık çalışmaları yapmak ve mukadderi çizgide Allah yolunda daha süratle ve başarıyla ilerlemek mümkün. Temelinde havas olması ve temelinde aynı zamanda Kur'an ilmi olması koşuluyla. Sevgili arkadaşlar, bu videoda havasla ilgili genel bilgiler vermeye çalıştık. İlerleyen dönemlerde daha detaylı yapılarla karşınızda olacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.